HÜDA PAR olarak bu hafta karanlıkta yürüyen çocukları, yani eğitim için sabahın erken saatlerinde yola çıkıp yolda bazen başıboş sokak köpekleriyle karşılaşıp bin bir türlü sıkıntılarla okul yoluna düşen çocukları konuşacağız.
Sabah altıda kalkmak zorundayım. Yetişemiyorum.
Sabah altıda okula geliyorum. Akşamdır köpeklerle karşılıyoruz.
Sabah erken gelmek istemiyoruz okula. Acar, yağmurda, kışta.
Sabah olduğu için köpekler bize saldırabilir.
Okula gelirken köpek bana saldırdı. Ayağımı ısırdı.
Dün okula gelirken köpekler bana saldırdı. Keşke saat sekizde dokuzda okula gelebilsek. Evim uzak, çok uzak. Sabahlara gelemiyorum.
Erken kalkınca ilk derslerde de adaptasyonumuz çok zor oluyor. Çünkü genelde hemen hemen hepsi ya uyuyorlar ya da geç kalıyorlar. Daha geç gelsek eğitim için daha iyi olur.
Okuldan geç çıkıyoruz, karanlık oluyor.
Ben getirmese bunlar gelmez çocuklar. Korkuyor.
E bu sabah bu çocuk kahvaltı etmeden direktmen okula geliyor. Karanlıktır. Kepek de var. Gece yarısı olmaz ki.
Em sibê zarî xwe nikarin sibê tenê bişînin, em nexweşin, yaşlı ne, küçük hene, em tenê newêrin. Ay me nimê yasiya kirî zar hatine mala ma. Wanî nabe tiştekî bira normal be ha.
Gece de geç geliyorlar. Saat altı buçukta da ders bitiyor. Geçen hatta böyle bir olay da yaşanmıştı. Çocuk uyukluyordu. İşte uyukladığından dolayı merdivenlerden düşüp ağzını yaralamıştı.
Evet, Şanlıurfa'da tüm bunlar neden oluyor? Çünkü derslik sayısı yetersiz. Türkiye'de sınıf mevcutları ortalaması otuz iken Şanlıurfa'da yer yer okullarda elliye altmışa dayanmış. Arka tarafta Karaköprü'yü görüyorsunuz. İşin ilginç tarafı, Karaköprü'de okul yapmak isterseniz maalesef arsa yok. Bunu da yerel yöneticilerin vicdanına havale ediyorum. Şimdi çözümü konuşalım. Okul sayısı artırılmalı. Bahçesi geniş olan okullarda yanına ek binalar yapalım, derslik sayısını artıralım. Milli Eğitim Bakanı da tüm Türkiye'de tek uygulamaya geçerse kış saatine uygun olarak, geçici olarak ya ders sayısını azaltsın ya da ders süresini azaltsın ki en azından bu sorunu ortadan kaldıralım. Öğrenciler sabah erken okula gitmek zorunda kalmasınlar, akşam da geç gelmek zorunda kalmasınlar. Öğrenciler ve veliler diyorlar ki neden milletvekilleri bizi görmüyor, bizi duymuyorlar? Ben de dedim ki onlara haksızlık yapmayın. Onlar Ankara'da olduğu için sesinizi duymuyor, görmüyorlar. Eğer Urfa'da olsalardı, sizin yanınızda olsalardı sesinizi duyarlardı. Siz de eğer onları görürseniz lütfen onlara iletin. Deyin ki Şanlıurfa halkı görevinizi yerine getirmenizi bekliyor.